Valla iki unsur bence benim merceğimde öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve Akşener'in partisinde, yani İYİ Parti'de olan bir şahıs merkezli bir yenilenme ya da şahıs merkezli bir derlenme, toplanma eğilimi. Bu eğilim aslında Erdoğanizme öykünmek, bir tür Erdoğan'a öykünmek ya da Erdoğan'ın başarılı olduğu modeli kendisine uygulamak gibi bir sonuç olarak karşımızda. Bunun altını özellikle çizelim. Hakikaten bugün özellikle CHP'den başlayayım istersen. Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımız zaman tamam, Kılıçdaroğlu gitmeli, yaşlandı, seçimleri kaybetti. Fakat dikkat edecek olursak tartışma siyasi bir tartışma değil. Yani Türkiye'nin kurucu modernist bir siyasi partisi bu. Bir kendisini sosyal demokrat ilan etmiş bir siyasi parti. Siyasetle ilgili, yani yenilenmeyle ilgili, toplumla kuracağı ilişkilerle ilgili hemen hiçbir şey söylemeden sadece şahıslar bazında, o şahısların sahip olduğuna varsaydığımız enerji üstünden siyaset yapmaya yöneliyor. Bugün İmamoğlu bu çerçevede karşımıza çıkıyor. Hatta İmamoğlu başkan olamazsa Özgür Özel'le bir ittifak içinde önce Kılıçdaroğlu gitsin sonra İmamoğlu gelsin tarzı bir değişim tartışması var. Bu yani bir tür güçlü lider, taşıyıcı lider öykünmesi çok popülist bir öykünme tabii. Ve tabii bütün seçimler bize Erdoğan'ın bu konuda son derece başarılı olduğunu ve bütün muhalif partilerin, bütün siyasi partilerin bundan artan oranda etkilendiğini gösteriyor. Elbette şunu söyleyebiliriz. Türkiye böyle bir ülkedir. Yani liderin önemli olduğu, şahısların önemli olduğu, örgün siyasetin daha sınırlı olduğu bir ülkedir. Ama bununla birlikte doz artışı özellikle Erdoğanizmin ya da Erdoğan'ın ya da bu popülist uygulamaların yarattığı tahribata yönelik itirazlara rağmen o modelin bir ayağının benimseniyor olmasını ben Türk siyasi gelişmeleri açısından, Türkiye'deki siyasi gelişmeler açısından bir sorun olarak görüyorum. Aynı şeyi tabii İYİ Parti açısından da görebiliriz. İYİ Parti'de de Akşener ne yaptı? Son derece sert, esas olarak içeriye konuşan, içerideki muhaliflere konuşan, size göstereceğim, artık ipleri elime alıyorum diyen bir konuşma yaptı. Yani buna mı ihtiyacı vardı İYİ Parti'nin? Buna mı ihtiyacı var Türkiye'nin? Bu yüzden mi İYİ Parti başarısız oldu? Sorularını biz sorabiliriz ama muhtemelen Akşener, İYİ Parti'nin verdiği bazı kararların kendi üzerinden tam gerçekleşmediğini, parti içerisindeki farklı eğilimlerin yol açtığı bazı yan yollar olduğunu, bu CHP ile ittifak da olabilir, bu adaylık konusunda Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda geri dönüşü ile ilgili olabilir. Bir dizi hususa işaret etti. Söylemek istediği şu, yani ben tekrar iktidarı ele alacağım ve bu siyasi parti artık kimsenin müttefiki olmayacak. Bunu kuyruk siyaseti olarak malum tanımladı. Yani bir partinin kuyruğuna takılmak, ittifak anlayışını bu şekilde tanımladı ve kendisini büyüyecek ve merkez sağı dolduracak bir parti olarak görmeye devam ediyor. Bunu tabii güçlü bir lider etrafında yapma ötesinde herhangi bir siyasi öneriye de sahip olmadığını biliyoruz. Şimdi güçlü lider vurgusunun birazcık daha arttığını düşünürsek ve öyle bir uygulama olacağını varsayarsak İYİ Parti'de, CHP'de olan tablonun aynısı ortaya çıkar. Yani siyaset, öneri, program, proje, değişim, siyasi tasavvur eksikliği sadece liderin vasıfları ya da liderin enerjisi tarafından ikame edilecek bir merkez sağ genişlemesi, büyümesi, oluşması algısı var. Ben bunun mümkün olmadığı kanaatindeyim. Merkez sağ tehlikesiz bir alandır. Merkez sol da öyledir. Riskli konulara çok girmeden siyaset yapılır bu alanlarda. Ama her şeye rağmen hizmet, toplumu dönüştürme, özellikle ekonomi ayağı, dış politika ayağı bu alanlarda son derece önemlidir. Maalesef ne İYİ Parti'de ne Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir istikamette görülmüyor. Yani şunu söyleyeyim özetle, seçim sonuçları muhalif partiler üzerinde bir Erdoğan modeli etkisi yaptı. Bu Türk siyasi kültürünün ilerlemesi açısından iyi değil. Son olarak şunu da ekleyeyim. Tabii Erdoğan'a baktığımız zaman seçimlerden aslında yenilerek çıktı. Yenilerek kazandı diyelim. Yani partisi küçüldü, oy oranı azaldı ama her şeye rağmen kazanan hepsini alıyor. Öyle bir kumar masası oldu bu çoğunlukçu sistem. Ve bunun arkasından yaptığı hamleler seçimlerden şu anda en çok ders çıkarmış partinin her şeye rağmen AK Parti olduğuna da işaret ediyor. Bu ne demek? İşte ekonomi yönetiminde yaşanan değişimler istediği kadar şu veya bu faktörle açıklansın. Dışişleri Bakanlığı'nın başına, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başına gelen kişilerin vasfı Dolayısıyla bir tür Erdoğan politikalarının daha rasyonel, daha güçlü aktörler tarafından yürütülebileceğini ve bu istikamette yol alınacaksa bu yolun alınabileceğine dair bazı, nasıl söyleyeyim, ipuçlarını, umutları toplumuna vermeye çalıştığını söyleyebiliriz. Eksikliklerini yeni kabineyle Erdoğan daha çok tamamlamış görünüyor ama model tabii çok hakim bir temel kişi modeli. Dolayısıyla iktidarda daha rasyonel, daha akıllı politikalarla bunu pekiştirecek bir aktör var. Muhalefet darmadağın bence. Bu darmadağınlık içerisinde de bulabildikleri tek çözüm siyasetsiz şahıs üstüne kurulu politikalar. Bunlar beni endişeye sürüklüyor. Küçük partilerle ilgili çok şey söylemenin manası yok. Çünkü onlar belli hassasiyetlerden hareketle var. Mesela Yeniden Refah Partisi dini siyaseti taşıma görevini Saadet'ten biraz aldı. Saadet hala bir arayış içerisinde. Dini olan, dindar olanla özgürlükçü olanın evliliği konusunda bir dizi çabası var ama işi çok kolay görünmüyor. Zaten oy oranları da bunu gösteriyor. Gelecek ve Deva Partisi aslında her ne kadar liderleri farklı düşünseler de seçimden mutlak bir başarısızlıkla çıktılar. Tabii güçlü şimdi parlamento temsilleri var. Bunun üzerinden kendilerini yeniden inşa edebilirler mi? Toplum siyaset ilişkilerini yeniden kurabilirler mi? Bunu bilmiyoruz. Davutoğlu'nun partisi başından itibaren bir güçlü lider partisi zaten. Davutoğlu'nun olduğu yerde bir ikinci şahıs olamıyor, parti olamıyor. Davutoğlu öyle çıkıyor. Ali Babacan biraz daha farklı ama onun da nasıl yol alacağını göreceğiz. Dolayısıyla seçim sonrası çıkan tablonun böyle bir altyapısı var diyelim. Bir dip dalgası var. Buna işaret etmek istedim.